Edebiyat bölümü okuyan, kitaplarla iç içe olan, yazmayı seven biri için bundan daha güzel bir dilek olabilir mi? İşte o gün önce Beni Onlara Verme eserini okumaya başladım. Sonra diğer eserlerini, Tarık Tufan'ın her çıkardığı eserinin ardından koşup imza gününe, İstanbul çevresinde bulunduğu her söyleşide peşinden gitmeye başladım. Bugün de son çıkardığı romanını konuşmak istiyorum. Doğan Kitapevi'nden çıkan ilk eseri Kaybolan Roman. Hepimizin hayatında yüzünü gülümseten, anımsadıkça mutlu olduğu bir takım hikayeler vardır. Benim yüzümü gülümseten hikaye ise Tarık Tufan'la tanışmam oldu. Yazarın kendisini daha önce dergilerde okuyordum. Fakat ne kişiliği hakkında ne de kitapları hakkında bilgim yoktu. Bir gün Üsküdar Kitap Fuarı'na geldiğini öğrendim ve meraklanmaya başladım. Daha öncesinde okumuyordum. Çünkü sevdiğiniz kitapların yazarlarıyla ya da okuduğunuz yazıların yazarlarıyla tanışmayın, hayal kırıklığına uğrarsınız diye bir söz duymuştum. Bu sözüme yenik düşüp bu yüzden de hiçbir şekilde özellikle çağdaş yazarlarla tanışmadım. Yaşayan hiçbir yazarla tanışmadım. Saat 2017 idi sanırım. Tarık Tufan Üsküdar Kültür Merkezi'ne geliyordu. Ya 2017 ya 2018. Tarık Tufan Üsküdar Kültür Merkezi'nde kitap fuarı vardı ve kitap fuarına gelecektim. O gün kendisi hakkında bilgi edinmeye başladım, araştırmaya başladım. Ortak tanıdıklarımız olduğunu öğrendim. Bu da heyecanımın artmasına sebep oldu. İmza sırasına gittim ve şu sözü söyledi. Umarım bir gün ben de senin için bu sıraya girerim. Bundan daha güzel edebiyat bölümü okuyan, kitaplarla iç içe olan, yazmayı seven biri için bundan daha güzel bir dilek olabilir mi? İşte o gün önce Beni Onlara Verme eserini okumaya başladım. Sonra diğer eserlerini, Tarık Tufan'ın her çıkardığı eserinin ardından koşup imza gününe, İstanbul çevresinde bulunduğu her söyleşide peşinden gitmeye başladım. Bugün de son çıkardığı romanını konuşmak istiyorum. Doğan Kitapevi'nden çıkan ilk eseri Kaybolan romanı. Hakan, Reha, Sonay ve Yıldız isimli dört karakterin üzerinden oluşuyor. Merkezde Hakan var. Zoraki evlilikleri, mutsuz yaşamları ve ulaşamadıkları, mutluluğa ulaşamadıkları hayatları. Yine bir Tarık Tufan'ın geçmiş ve gelecek arasında sıkışmış insanların hikayelerini ele aldığı romanı.
Klasik bir Tarık Tufan diyorsunuz. Eğer siz de daha önce eserlerini okuduysanız benim gibi. Fakat ben şunu söyleyebilirim ki bu eseri diğer eserlerine göre, hatta her eserinden sonra bir gelişim gösteriyor yazar. Olduğu yerde durmuyor. Kendini geliştirmek için çaba gösteriyor. Bu da insanın okumasına, insanın heveslenmesine sebep oluyor. Yani yazar acaba bir sonraki eserini nasıl bir şey çıkaracak, nasıl bir gelişme gösterecek diye meraklanmanıza sebep oluyor. Romana dönecek olursak eğer, Hakan 40. yaş doğum gününde iş yerinde her yıl olduğu gibi bir kutlama yapılacak. Fakat bilmiyormuş gibi heyecanlı davranıyor. Oymuş gibi, heyecanlıymış gibi davranıyor. Pasta geliyor iş arkadaşları tarafından, fakat pastanın üzerinde iyi ki doğdun Arda yazıyor. İşte o anda ben kimim, niye buradayım, neden bu hayatı yaşıyorum gibi sorularla boğuşmaya başlıyor ve olduğu yeri terk ediyor. Hiç mi aranmaz bir insan? Doğum günü kişisi ortadan kaybolmuş fakat hiç kimse, oradaki hiç kimse bunun farkında değil. İşte bir yandan Hakan bunlarla uğraşırken, bir yandan Hakan'ın kafasında bu sorular varken bir tarafta eşi Yıldız, bir tarafta da geçmişten gelen öldü sandığı eski sevgilisi Sonay vardır. Bir tarafta da Yıldız'ın babası Reha. Dört karakterin birbirinden farklı hikayeleri ve birbirleriyle kesiştikleri hikayelerine yer verir Tarık Tufan. Dördünün de birbirinden farklı acısı vardır. Birbirinden farklı geçmişteki sorunları vardır ve geçmiş bir gün gün yüzüne çıkacaktır. Geçmiş gelecek, geçmişten gelen insanlar gelecek ve her şey birbirine girecek. Çünkü halledememişsin, sorunlarınla yüzleşememişsin, kaçmışsın. Kaçmak çözüm değil. Dört karakterin de kayboluş hikayelerine ve kendilerini arayışlarına yer verecek Tarık Tufan. Hüznün yazarı, acının yazarı, umutsuzluğun yazarı. Hayatımda tam olarak kaybolmanın ortasındaydım. Kendimi sorguladığım, korkularımla yüzleştiğim bir sürecin içerisindeydim. İşte tam bu zamanda kaybolanı okuyunca tekrardan bir şeyleri hatırladım. Bir şeylerle yüzleşmek zorunda hissettim kendimi. Tarık Tufan bu. Yaralarımızı, hüzünlerimizi ortaya çıkarıyor zaten. Üzerinden ne kadar zaman geçerse geçsin bazen yaraların gün yüzüne çıkması için bir zamana ihtiyacı vardır. O zaman geldikten sonra o yaralar ortaya çıkar, o hüzünler ortaya çıkar. Yaşanması gerektiği zamanda her şey yaşanır. Romanda da bu sırayı görüyoruz. Geçmişte değil de bugün yaşanıyordu.
Gibi. Ya zaten hani diyorum ya, Tarık Tufan'ın eserlerinde konu olarak aslında Tarık Tufan hemen hemen bütün eserlerinde aynı konu etrafından gider. Dikkatli incelendiği zaman konu olarak hep aynı konuyu işler aslında. Burada tek farkı mesela tarihi bir takım anekdotlara yer vermiştir. Tarık Tufan'ın buradaki gelişimi sayfa sayısının kalınlığının yanı sıra tarihi bir takım anekdotlara yer vermesidir. Orhan Pamuk gibi Tarık Tufan da İstanbul'u güzel tasvir eder. Mesela Beni Onlara Verme'de Balat civarını görürdük. Düşerken romanında Fındıklı çevresinden bahsederdi. Bu romanında da Mecidiyeköy çevresini çok güzel anlatmıştır Tarık Tufan. En azından isim olarak buraları geçirmiştir. Ve ben bugün Mecidiyeköy'e gittiğim zaman Tarık Tufan'ın Kaybolan romanından bahsedebileceğim. Aa evet, Tarık Tufan burada bahsediyor. Bu Tarık Tufan'ın şu karakteri şuradan geçmiştir diyebileceğim. Roman okuyucusu için bir önceki videoda da söyledim. Sanırım bundan sonraki birçok videoda da dile getireceğim. Yapıların, caddelerin, sokakların anlatılması okuyucu için paha biçilemez bir hediyedir. İstanbul'u tasvir eden yazarları sanırım seviyorum. Tarık Tufan'ı da sanırım bu yüzden seviyorum. Hatta bana söylediği şu söz, bir gün Üsküdar'da oturur muyum ben de? Üsküdar'ı seven yazarları da seviyorum. Kaybolmak için, hüzünlenmek için, yaralarınızı sarmak, yaralarınızı gün yüzüne çıkarmak için ve o yaralarla mücadele etmek için Tarık Tufan'ı okuyabilirsiniz.